Merhabalar değerli dostlar. Güzel bir Bursa gününden, bayramın ikinci gününden siz kıymetli dostlarıma selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Bugünü de boş geçirmek istemedim. Çok yakında sizlerle buluşacak olan Sevdiğim isimli şiir kitabımdan sizleri alıp Artvin'e götüreceğim. Şiirimizin adı ARTVİN'İME. ARTVİN'İME. Kafkasör'e çıkıp kaldırın fesi, görün ki, görün ki güzellik nasıl olurmuş. Haypet Vadisi'nde rüzgarın sesi, Artvin günlerinde fasıl olurmuş. Sahara'nın çiçek kokan dağları, namlıdır Sirya'nın zeytin bağları. Şavşatımın doğal sarı yağları, ilahi bir güçle hasıl olurmuş. Hemşini, Gürcüsü, Poşası, Lazı, aynı tondan çalar hepsinin sazı. Farklı dilden konuşsalar da bazı, Ahıska şivesi, Ahıska şivesi asıl olurmuş. Düşmana kaledir bizim serimiz, toprağa karışır alın terimiz. Vatana can veren yiğit erimiz, Çoruh'un suyunda gasil olurmuş. Dayanır Asya'ya asil soyumuz, Oğuz ellerinden gelir boyumuz. Yeni oğlu, yeni oğlu, başka başka huyumuz. Ama İskit Türk'ü nesil olurmuş. Ama İskit Türk'ü nesil olurmuş. Teşekkür ediyorum.